Evet gençler, coğrafya dersine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Türkiye iklimi, Türkiye'deki iklim çeşitliliğinden bahsedeceğiz. Türkiye özel konumundan dolayı, yani üç tarafı denizlerle çevrili, yükseltisi batıdan doğuya doğru arttığı için, yer şekilleri kısa mesafede değiştiği için, büyük kara kütleleri arasında yer aldığı için iklim çeşitliliği görülür. Bunda tabii ki orta kuşakta yer almasında sebebi var. Birinci olarak Akdeniz iklimi. Orta kuşakta bulunan Türkiye bu kuşağa has iklimlerden biri olan Akdeniz iklimi etkili olmaktadır. Arkadaşlar Akdeniz iklimin klasik özelliği vardı. Neydi? Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlıdır. En fazla yağış arkadaşlar kışın, en az yağış ise yazın düşer. Görüldüğü yerler Akdeniz ikliminin. Baktığımız zaman haritaya Akdeniz kıyılarından başlayıp, yani Hatay'dan veya işte Güneydoğu Anadolu bölgesinin batısından başlayıp Güney Marmara'yı, işte Çatalca, Kocaeli'ni ve Gelibolu taraflarını aldığını ne yapıyoruz? Görüyoruz. Yani Akdeniz kıyıları, Ege kıyıları ve Güney Marmara ile Çatalca, Kocaeli'nin güney kıyılarında görülmektedir. Burada Antalya'nın sıcaklık ve yağış grafiği gösterilmiş. Baktığımız zaman en az yağışın yazın, en fazla yağışın da kışın düştüğünü görüyoruz ve sıcaklıklar ortalama olarak arkadaşlar yaklaşık 8, 9, 10 santigrat derece civarında, en yüksek ile ise 25 ile 30 santigrat derece arasında yer almaktadır. Akdeniz ikliminin özellikleri bölgeden bölgeye matematik veya özel konumdan dolayı değişiklik göstermektedir. Yani şöyle, mesela Akdeniz, Ege ve Marmara'da diyoruz Akdeniz iklimi görülür. Ama baktığımız zaman Ocak ayı mesela sıcaklık ortalaması en yüksek Antalya'da, en kuzeyde yer aldığı için, yani burada matematik konum devreye giriyor. Bursa'da arkadaşlar ne oluyor? Görülüyor. Tabii ki yağış miktarı enleme göre değil, özel konumdan dolayı bu 3 il arasında arkadaşlar farklılık göstermektedir. Evet. Diğer bir iklim çeşidimiz gençler karasal iklim. Ülkemizde çok geniş bir bölümünü etkileyen karasal iklimin etki alanını belirleyen faktörler şunlardır demiş. Ortalama yükselti, kıyıya paralel uzanan dağlar ve karasal bölgelerden gelen kuru havanın etkili arkadaşlar olması. İç ve Güneydoğu Anadolu'da ılıman karasal görülürken özellikle Erzurum, Kars çevresinde sert karasal iklim özellikleri arkadaşlar görülmektedir.
Karasal iklim ülkemizdeki dağılışı gösterilmiş. Baktığımız zaman oldukça geniş bir alanı kapladığını görüyoruz. Yani iç kesimlerde ve Trakya'nın da iç kesimlerinde arkadaşlar karasal iklim özellikleri görülüyor. Yani İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu ve Ergene çevresinde, yani Trakya'nın iç kesimlerinde karasal iklim görülür. Evet, İç Anadolu karasal iklimi demiş. Kuzeyden Kuzey Anadolu dağları, güneyden Toros dağları ile çevrili olan İç Anadolu bölgesi deniz etkisine kapalı olduğu için karasal iklim arkadaşlar görülür. Ankara'nın sıcaklık ve yağış grafiği verilmiş. Baktığımız zaman sıcaklık ortalama Ocak ayında sıfıra yaklaşmış arkadaşlar ve yağış miktarının çok da fazla olmadığını görüyoruz. Karasal iklimin etkin olduğu Ankara'da en fazla yağış arkadaşlar ilkbahar mevsiminde düşmektedir. Yani Mart, Nisan ve Mayıs aylarında arkadaşlar düşüyor. Yaz mevsiminin ise kurak geçtiğini görüyoruz. Karasal iklimin zaten özelliği nedir? Kışları arkadaşlar soğuk geçmesi. Evet, yaz mevsimi sıcak ve kurak olduğu, kış mevsiminin soğuk ve yağışlı olduğu, yıl içindeki yağışın en fazla ilkbahar mevsiminde düştüğü, yıllık yağış miktarının çok az olduğu görülmektedir. Arkadaşlar Ankara'nın sıcaklık ve yağış grafiğine bakılınca. Evet. Diğer bir sevgili öğrenciler Güneydoğu Anadolu'daki karasal iklim. Şimdi İç Anadolu'dan Güneydoğu'ya gidince biraz daha ne yapıyoruz? Güney'e gittiğimiz için tabii ki sıcaklık şartları arkadaşlar değişiyor. Evet, bize burada örnek il olarak neresi verilmiş? Antep'in arkadaşlar sıcaklık ve yağış grafiği. Baktığımız zaman sıcaklıklar Ocak ayında ortalama 0 santigrat derece arkadaşlar ne yapmamış? Düşmemiş. Ama yaz mevsiminin oldukça sıcak olduğunu görüyoruz. Baktığımız zaman bu da nedir? Güneyden gelen çöl rüzgarlarına açık olmasıdır. Evet, yaz mevsimi sıcak ve kuraktır. Evet, baktığımız zaman arkadaşlar kış mevsiminde sıcaklık değerleri yaz mevsimine göre belirgin olarak düşmüştür. Yıl içinde yağış miktarının en fazla olduğu mevsim kış, en az olduğu mevsim ise arkadaşlar yazdır. Yani bakın karasal iklim görülmesine rağmen en fazla yağış ilkbaharda değil kışın düşüyor. Burada Akdeniz ikliminin arkadaşlar etkisini görüyoruz. Diğer bir karasal iklimin etkili olduğu Erzurum sert karasal arkadaşlar iklimi. Erzurum, Kars Türkiye'nin çatısı olarak kabul ediliyor. Yani Türkiye'de yükseltisi en fazla arkadaşlar olan alan. Zaten Erzurum deyince insanların aklına ilk önce ne geliyor? Kars deyince soğuk geliyor tabii ki.
Nemin az olduğu yerlerde görülen karasal iklimin Erzurum-Kars yöresinde şiddetini artırmasından, yani neden diğer karasal iklim alanlarından daha soğuk? Mesela Güneydoğu'dan neden daha soğuk burası? Çünkü enlemin etkisi var. İç Anadolu'dan neden daha soğuk? Çünkü yükseltisi daha fazla. Diğer bir özelliği kış mevsiminde etkili olan Sibirya yüksek basıncı. Yani konumundan dolayı Sibirya yüksek basıncına açık bir alan. Kars'ın sıcaklık ve yağış grafiğine bakalım. Arkadaşlar baktığımız zaman bakın şurası 0. Ortalama olarak ne Güneydoğu'da ne de Ankara'da sıfırın altına düşmüyordu. Ama burada bakın yaklaşık eksi 10'a kadar Ocak ayında düşmüş. Yaz mevsiminde çok sıcak ve kurak olmadığını arkadaşlar görüyoruz. Yağışın dağılışına bakalım. Arkadaşlar en fazla yağışı mesela bakın Haziran ayında almış. Ondan sonra Mayıs ayında almış. Temmuz ayında almış. Yani burada yaz mevsiminin çok sıcak ve kurak geçmediğini ne yapıyoruz? Belirgin bir şekilde arkadaşlar görüyoruz. Evet. Diğer bir grafiğimiz arkadaşlar. Kars'a ait grafikte görüldüğü gibi sert karasal iklim özellikleri şunlardır. Yaz mevsimi serin ve yağışlıdır. Kış mevsimi çok soğuk ve kar yağışıdır. Yıllık sıcaklık farkı fazladır. Yıl içinde en fazla yağış yaz mevsimindedir. Bakın genelde karasalda ilkbahar mevsiminde düşüyordu. Burada yaza kayıyor. Karlı ve donlu gün sayısı fazladır. Şimdi arkadaşlar İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu, Trakya'nın iç kesimlerinde karasal iklim görülür dedik ama özellikleri birbirinden farklı. Buralarda görülen klasik bitki örtüsü, yani karasal iklimin tanıtıcı bitki örtüsü nedir? Bozkır bitki örtüsü, yani ilkbahar yağışlarıyla yeşeren, yazın kuruyan kısa boylu ot topluluğu. Evet, geldik Karadeniz iklimine arkadaşlar. Evet, Karadeniz iklimi Karadeniz kıyılarına, yani Artvin'den başlayıp Kırklareli dahilen şurada Yıldız ve Istranca dağları var. Yani Kuzey Anadolu dağlarının denize bakan yamaçlarında arkadaşlar bu iklim tipi görülmektedir. Şimdi Karadeniz ikliminin arkadaşlar özelliğine bakalım. Hemen burada Rize'nin sıcaklık ve yağış grafiği verilmiş. Baktığımız zaman nedir? Yağışın mevsimleri daha dengeli dağıldığını görüyoruz. Ve yağış miktarı oldukça fazla. Rize zaten Türkiye'de en fazla yağış alan arkadaşlar yer. En fazla yağış baktığımız zaman sonbahar mevsiminde, en az yağış ise yazın Veya işte ilkbaharın işte son ayları gibi düştüğünü arkadaşlar görüyoruz. Hemen bir bakalım. Temmuz ayı sıcaklık ortalaması 20 santigrat derecenin, Ocak ayı ortalaması ise 5 santigrat derecenin üstündedir. Yani kışları ılıman geçtiğini görüyoruz. Yazları da çok sıcak değil. Yıl boyunca yağış vardır. Bu nedenle bulutlu gün sayısı fazla, güneşli gün sayısı azdır. Yıllık sıcaklık farkı azdır. Bunun nedeni nemin yıl boyunca fazla olmasıdır. Yıl içinde en fazla yağış sonbahar, en az yağış ilkbahar mevsiminde düşer. Arkadaşlar Karadeniz ikliminde. Şimdi Karadeniz ikliminin klasik özellikleri neydi? Her mevsim yağışlı diyoruz. Karadeniz dağlarının, Kuzey Anadolu dağlarının kuzeye bakan yamaçlarında görülür. En fazla yağışı sonbahar, en az yağışı ilkbahar mevsiminde arkadaşlar alır. Evet, Türkiye'de görülen iklim tipleri ve kendi içindeki farklılıkları bu şekilde arkadaşlar. Derslerimiz devam edecek. Şimdilik kolay gelsin. Kendinize iyi bakın.